Mutfağımızda sıradan bir meyve gibi duran ama aslında küçük sarı bir mucize olan limonun gizli şifa dünyasına dalıyoruz. Evet, limon sadece ekşi bir tat değil, vücudumuzun her hücresine dokunan canlı bir enerji kaynağı. Sabahları bir bardak ılık limonlu suyla güne başlamak bu sadece bir trend değil. Limonlu su karaciğeri uyandırır, sindirim sistemini harekete geçirir ve vücudu gece boyunca biriken toksinlerden arındırır. Kısacası sabahları limonlu su içmek, iç organlarınıza günaydın demenin en doğal yoludur. Bağışıklık sisteminizin gizli zırhı. Bir limonda günlük C vitamini ihtiyacınızın neredeyse yarısı bulunur. Bu da demek oluyor ki limon soğuk algınlığına, grip virüslerine ve mevsimsel yorgunluğa karşı doğal bir savunma hattı kurar. Üstelik sentetik vitamin tabletlerine gerek yok. Doğa zaten bize en saf halini sunmuş. Limon, cildin dostu, parlaklığın sırrı. C vitamini sadece içeride değil, dışarıda da çalışır. Limon ciltteki lekeleri hafifletir, gözenekleri sıkılaştırır ve doğal bir ışıltı kazandırır. Kısacası pahalı kozmetik ürünlerinin yaptığı şeyi bir dilim limon çok daha sade bir şekilde yapar.
Kalp ve damar sağlığının koruyucusu. Araştırmalar gösteriyor ki limon düzenli tüketildiğinde kötü kolesterolü düşürmeye yardımcı olur. Ayrıca içeriğindeki potasyum kan basıncını dengeler. Yani kalbiniz de bu sarı mucizeye teşekkür eder. Zayıflamanın doğal destekçisi. Limon yağ yakımını hızlandırır, iştahı dengeler ve sindirimi kolaylaştırır. Diyetisyenlerin sık sık önerdiği limonlu su sadece kalori yakmanıza değil, motivasyonunuzu da tazelemeye yardımcı olur. Her yudumda kendime iyi bakıyorum hissi verir. Zihin açıklığı ve ruh enerjisi. Limon kokusunun beyin dalgalarını canlandırdığı, dikkati arttırdığı ve ruh halini dengelediği bilimsel olarak kanıtlandı. Yani bir dilim limon sadece bedeni değil, zihni de tazeliyor. Bir fincan şifa, aynı zamanda bir fincan huzur. Ama unutmayın sevgili dostlar. Her şifa, her bedende aynı etkiyi göstermeyebilir. Bu yüzden limonu düzenli ya da yoğun şekilde tüketmeden önce mutlaka doktorunuza danışın. Özellikle mide rahatsızlığı, reflü, alerji veya ilaç kullanımı varsa dikkatli olun.